Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dilere göpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kalsın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümercik din etvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına. Ruhumun vahyini duysan da geçirsen taşına. Sonra gök kubbeye alsan da rida namı ile. Kanayan lahdine çeksen bütün ecramı ile. Mor bulutlarla açık türbene çatsan da tavan. Yedi kandili Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına.